Değerli arkadaşlar, merhabalar. Bu dersimizde bölünebilme kuralları konusunun 3. ve son bölümünü inceleyeceğiz. Bu derste bölenle kalan arasındaki ilişkiden bahsedeceğiz. Ama öncelikle bir önceki derste sizlere yönelttiğimiz ödev sorularının çözümüyle dersimize başlayalım. Evet. İlk ödev sorusu şu şekildeydi. 5 basamaklı 3x 15y sayısı 9 ve 10 ile tam bölünebildiğine göre x artı y toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar öncelikle 10 ile bölünebilme kuralından sorunun çözümüne başlamam lazım. Bir sayı 10 ile tam bölünüyorsa son basamağı 0'dır. Dolayısıyla bu sayı 3x 1, 5, 0 olmalı. Şimdi bu sayı 9 ile tam bölünüyorsa rakamları toplamının 9'un katı olması lazım. 5, 1 de burada 6, 3 daha 9. 9 artı x o da eşittir 9'un katı. 9 zaten 9'un katı olduğu için x 0 ya da 9 olabilir. Dolayısıyla x artı y toplamı kaçtır dediği için bu durumda x 0 değerini alırsa y zaten 0'dı. 0 artı 0'dan 0 olabilir. Ya da x burada 9, y 0 olduğu için 9 artı 0'dan 9 değerini alabilir. X artı y toplamı kaçtır dediği için evet cevap da 9 olarak bulunacaktır. Gelelim ikinci sorumuza. 4 basamaklı 5A 7B sayısının 5 ile bölümünden kalan 3'tür. Bu sayı 3 ile tam bölünebildiğine göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diye sormakta. Bu sayı 5 ile bölündüğünde 3 kalanını veriyorsa 0'dan 3 fazlayla yani 3 ile ya da 0'dan 5'ten 3 fazlayla yani 8 ile bitecektir. İki grup sayı var. 5A 7 3 ya da 5A 7 8. Bu sayı 3 ile tam bölündüğüne göre rakamları toplamına bakmam lazım. 15. 15 artı A o da eşittir 3'ün katı. 15 zaten 3'ün katı olduğu için 0, 3, 6 ya da 9 değerini alır. Burada baktığımızda 15, 5 daha 20. 20 artı A o da eşittir 3'ün tam katı. Dolayısıyla 21, 3 fazlası 4 ve 3 fazlası 7 değerini alır. A'nın alacağı değerler toplamı burası için 18'dir. Burası için de arkadaşlar 12'dir. İkisi beraber 18 artı 12'den cevap kaç olur? 30 olarak bulunur. Evet, üçüncü sorumuz. 4 basamaklı 7A 5B çift sayısının, dikkat edin, <clears throat> 5 ve 9 ile bölümünden kalan 1. Şimdi bir sayı 5 ile bölündüğünde 1 kalanını veriyorsa 0'dan 1 fazla yani 1 ile, 5'ten 1 fazla yani 6 ile biter.
Yalnız bu sayı çift olduğu için 1 ile biten sayıyı incelemeyiz. 6 ile biten sayıyı incelememiz lazım. 7A 5 6. 9 ile bölündüğünde 1 kalanını veriyorsa rakamları toplamı 9'un katından 1 fazla olacak. Bu durumda 6, 11, 18. 18 artı A o da eşittir 9'un katından 1 fazla. 1'i karşı tarafa atalım. 18'den 1 çıkarsa 17 artı A eşittir 9'un katı. Evet, 17'den sonra gelen 9'un katı 18 olduğu için A değeri 1'dir. A kaçtır diye sorduğu için A değeri 1'dir değerli arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. AB 49C 5 basamaklı sayısı 18 ile tam bölünmekte. 5 ile bölündüğünde 3 kalanını vermektedir. Buna göre A artı B ifadesinin alabileceği değerler toplamı. Şimdi bu sayı 5 ile bölündüğünde 3 kalanını veriyorsa 0'dan 3 fazlayla yani 3 ile, 5'ten 3 fazlayla yani 8 ile biter. Şimdi bakın 18 ile bölünebilme kuralı 2 ve 9 ile tam bölünebilme kuralıdır. Bir sayının 2 ile tam bölünebilmesi için sayının son basamağının çift olması lazım. Yani şu durumu inceleyemiyoruz. Son basamağın çift olması durumu 8 olması durumudur. Bu da AB 49 8 ile bitecek. Bu durumda sayı 2'ye tam bölünür. Şimdi 9'a tam böldürmemiz lazım. Rakamlarını topluyorum. A artı B artı 13 ne yapacak? 21. Evet. Eşittir 9'un tam katı. 21'den sonra gelen 9'un katı değerli arkadaşlar 27 olduğu için burası 6. Bunun 9 fazlası 15 de olabilir. Çünkü iki rakamla çalışıyoruz. Hatırlarsanız iki rakamın toplamı 18'e kadar değer alabilirdi. Evet, burada A artı B toplamının alabileceği değerler toplamı da 6 artı 15'ten 21 olarak bulunacaktır. Buna göre sorumuz C seçeneği olarak ifade edilir. Evet, son sorumuza da bakalım. A3 B5 sayısının 36 ile bölümünden kalan 9. 36 ile bölünebilme kuralı 4 ve 9'a bakmayı gerektirir. Kalan 9 olduğu için 4 ile bölündüğünde de 9, 9 ile bölündüğünde de 9 diyerek başlayalım. Yalnız bir sayı 4 ile bölündüğünde 9 kalanını vermez. 9'u 4'e bölersek gerçek kalan 1'dir. Bir sayı 9'a bölündüğünde de 9 kalanını vermez. 9'u 9'a bölersek gerçek kalan 0. Yani bu sayı 4 ile bölündüğünde 1 kalanını, 9 ile de tam bölünecektir. Şimdi dikkat edin, ara basamakta son iki basamakla çalışır 4 ile bölünebilme kuralı. Şöyle A3, şu 0'ı unutmayalım, 0,5. 0,5 4 ile bölündüğünde 1 kalanını verir. Sonra 15 olmaz bakın. 15 çünkü 4 ile bölündüğünde 3 kalanını verir.
25, A 3, 2, 5. 25 4 ile bölündüğünde 1 kalanı verir. Demek ki bu değerler yerine ne gelmeli değerli arkadaşlar? B değerleri yerine çift rakamlar gelmeli. Dolayısıyla ilerleyelim. A3 45, A3 65, bir de A3 85 değerlerini yazmamız gerekir. Bu sayı 9'a tam bölüneceği için hemen toplayalım bakın. 5 3 daha 8. 9'a tamamlamak için 1. 5 2 daha 7, 3 daha 10. 10'u 9'un katına tamamlamak için 18 için 8. 9, 3 daha 12. 18'e tamamlamak için 6. Bu durumda da 9, 5 daha 14, 18'e tamamlamak için 4. Burada da değerli arkadaşlar 16, 18'e tamamlamak için 2. A'nın alabileceği değerler 1. 8 de burada 9. 6 da burada 15. 4 de burada 19. 2 de burada 21 değerini alacaktır. Evet, 1, 8 daha 9, 15, 19, 21. A değerlerinin alabileceği değerler toplamı. Evet, şimdi geçelim bugünkü konumuza. Bölenle kalan arasındaki ilişki. Bunu hemen şu şekilde ifade edelim. Diyelim ki A sayısı 1789, B sayısı da 1981. A çarpı B'nin, A çarpı B'nin, A artı B'nin, A eksi B'nin ya da B eksi A'nın 9 ile bölümünden kalan nedir diye sorsun. Şimdi arkadaşlar bu sayıları çarpmak, toplamak ya da çıkarmak yerine şöyle bir pratik yöntem var. Bu da bölenle kalan arasındaki ilişkiyi açıklar. Bakın, sayılarla yapılacak işlemin aynısını kalanlarla da yaparsak, yapılırsa kalan sonuç değişmez. Yani 1789 ile 1981'i alt alta yazıp 4 basamaklı iki sayıyı çarptığımızda ve 9'a böldüğümüzde bulduğumuz kalanla şu kalan aynıdır. Önce bu sayıyı 9'a bölüyoruz. Kalanı buluyoruz. 9, 8 daha 17. 7 daha 24, 1 daha 25. 25'i 9'a böl. Daha doğrusu rakamlarını topla. 25'in rakamları toplamı 7. Demek ki A sayısının 9 ile bölümünden kalan 7'dir. B sayısında da aynı şeyi yap. 18, 19. 19'un rakamlarını topla, yani 9'a böl. 10. Onun da rakamlarını topla 1. Demek ki B'nin de 9 ile bölümünden kalan 1'dir. Artık bana A ile B arasında hangi işlemi sorarsa sorsun A yerine sürekli 7, B yerine sürekli 1 yazarak işlem sonucunu bulabilirim. A çarpı B'yi sorduysa 7 çarpı 1'den 7. 7'yi 9'a da bölsek bölünen sayı bölen sayıdan küçük olduğu için kalan kendisine eşittir. Bakın 7'yi 9'a böldüğümüzde 7'de 9 yok 0 kere. Kalanın 7 olduğunu görüyorsunuz. Buradaki sayı yani bölünen sayı bölen sayıdan küçükse kalan direkt kendisine eşittir. A artı B'yi mi sordu? O zaman A yerine 7, B yerine 1 yazıyorum ve kalanı ne diyorum? 8. B eksi A'yı sordu diyelim ki. B yerine 1 yazıyorum. A yerine 7 yazıyorum. Kalan dikkat edin eksi 6. Ama eksi 6 bir kalan olamaz. Dolayısıyla bunu pozitif yapmak için bu sayının üstüne ne ekliyorum? 11 ile bölünebilmeden anlatmıştım. 9. Yani gerçek kalan kaçmış? 3'müş değerli arkadaşlar. Evet, bu şekilde bölenle kalan arasındaki ilişkiyi de ifade etmiş olduk. Sayılarla değil bu konuda kalanlarla işlem yapmamız gerekecek. Bununla ilgili soru tiplerine bakalım. 4562 sayısı verilmiş bana A sayısı olarak. A kare artı 6A'nın 11 ile bölümünden kalanı soruyor. Önce 4562'nin 11 ile bölünebilme kuralını uyguladığımızda kalanın kaç olduğunu bulalım. Artı, eksi, artı, eksi. Artıları topladım 7 yaptı. Eksileri topladım çıkardım 10, eksi 3. Bakın kalan negatif olmayacağından hangi kuralla çalışıyorum? 11. Üstüne 11 ekliyorum değerli arkadaşlar. Gerçek kalanın kaç olduğuna karar veriyorum. 8. Burada benim artık A değerim 8'dir. A'yı götür yerine yaz. 8'in karesi artı 6 kere 8. Bu durumda 64 artı 6 kere 8 48. Evet. Burayı topladığımızda 4, 8 daha 12 elde var 1. 11. 112'yi 11'e böldüğümüzde 10 kere 110'dan 2 kalanını verdiğini görürüz. Evet, sorunun çözümü bu şekilde. Geçelim diğer bir sorumuza.
Olduğuna göre 3a artı 7b artı 2c toplamının 5 ile bölümünden kalan kaçtır? Hemen sayıları ayrı ayrı 5'e bölüp kalanları tespit ediyorum. Bu sayının 5 ile bölümünden kalan 3. O zaman a eşittir 3 benim için. Bu sayının 5 ile bölümünden kalan 1. B eşittir 1. Ve bu sayının da 5 ile bölümünden kalan 2. C eşittir 2. A, B, C yerine bunları yazalım. 3 çarpı 3 artı 7 çarpı 1 artı 2 çarpı 2. 9 artı 7 artı 4. 16, 20. 20'yi 5'e böldüğümüzde biliyorsunuz ki kalan 0 olur. Evet, kalan 0 olur. Gelelim diğer bir soruya. X sayısının 17 ile bölümünden kalan 1. Y sayısının 17 ile bölümünden kalan 2 ise x kare artı y kare toplamının 17 ile bölümünden kalan kaçtır? Bakın direkt sayıyla değil direkt kalanla işlem yapıyorum. X'in 17 ile bölümünden kalan 1 olduğu için x yerine 1 yazacağım. Y'nin 17 ile bölümünden kalan 2 olduğu için y yerine 2 yazacağım. Bu durumda 1'in karesi artı 2'nin karesi 1 artı 4'ten 5. 5'i 17'ye de bölsek gene 5 kalanını verecektir. Dördüncü sorumuz. Evet, 8 basamaklı bir sayıdır. Buna göre a kare artı 3 sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır? 9 ile bölünebilme kuralı o sayının rakamları toplamıyla çalışır. Dolayısıyla bu sayı hep 5'lerden oluştuğu için ve 8 tane 5 olduğu için rakamları toplamı 8 kere 5'ten 40. 40'ı 9'a böl, daha doğrusu rakamlarını topla, kaç kalanını verir? 4. Bu artık sizin A değeriniz oluyor. A yerine yazın. 4'ün karesi artı 3 olur. 16 artı 3'ten 19. 19'u 9'a böl ya da rakamlarını topla 10. Onun da rakamlarını topla 1. Kalanını verecektir. Evet. 19'un 9 ile bölümünden kalan 1'dir değerli arkadaşlar. Diğer bir soru. B eksi A farkının 9 ile bölümünden kalan kaçtır? Yine 9 ile bölünebilme kuralı sayının rakamları toplamıyla çalışır. Burada 25 basamaklı 4 sayısı varsa, 4'lerden oluşan 25 basamaklı, onun rakamları toplamı A'nın rakamları toplamı 4 çarpı 25'ten 100. 100'ü 9'a böl, rakamlarını topla yani 1. Yani A değeri 1'dir. Bu sayıda 38 basamaklı ve 6'lardan oluşur. Dolayısıyla 6 çarpı 38'dir rakamları toplamı. Bakın şöyle yapalım. Bunları çarpmak yerine gene bölen kalan ilişkisini kullanalım. 6'yı 9'a bölersek 6 kalır. 38'i 9'a bölersek, yani rakamlarını toplarsak 11. 11'in de rakamlarını toplarsak 2.
6 kere 2 12. 12'yi 9'a bölelim, yani rakamlarını toplayalım 3. Burada da B değeri 3'tür. B eksi A farkının 9 ile bölümünden kalan kaçtır diye soruyor. B 3 değerini bulmuştu. A da 1 değerini 2. 9 ile bölümünden kalan bu sayının, bu farkın daha doğrusu 2 kalanını verecektir. Bakın 9 ile bölünebilmede hangi sayı karşıma çıkarsa çıksın rakamlarını toplayarak tek basamağa düşünceye kadar, dolayısıyla kalanı bu şekilde pratik bir şekilde bulmuş oluyoruz. Altıncı sorumuz. <clears throat> X doğal sayısının sayı değerleri, yani rakamlar toplamı demektir. Sayı değerleri toplamı, rakamları toplamı 25'tir. Buna göre x kare eksi 4x sayısının 9 ile bölümünden kalan kaçtır? Zaten değerli arkadaşlar 9 ile bölünebilme bu sayının rakamları toplamıyla çalışır. Rakamları toplamını bana hazır toplamış vermiş. 25. 25'i 9'a böl, yani rakamlarını topla 7. Götür x gördüğün yere 7 yaz. 7'nin karesi eksi 4 çarpı 7. Buradan 49 eksi 28. Evet, 49'dan 28 çıkarsa 21. 21'in 9 ile bölümünden kalan, yani rakamları toplamı 3'tür. Evet. Devam edelim 7. sorumuzla. <clears throat> A sayısının 23 ile bölümünden kalan 5. B sayısının 23 ile bölümünden kalan 4 ise A kare eksi 3B sayısının 23 ile bölümünden kalan kaçtır? Benzer şekilde A yerine direkt kalan olan 5'i, B yerine de kalan olan 4'ü yazarak işlem yapabiliriz. A bizim için 5, B de bizim için 4'tür değerli arkadaşlar. Hemen yerine yazalım. A yerine 5, 5'in karesi eksi 3 çarpı 4. 25 eksi 12. Buradan 13 gelir. 13'ü 23'e de bölsek biliyorsunuz bölünen sayı küçük olduğu için kalan direkt kendisine eşittir. Evet. 8. sorumuz. X sayısının 11 ile bölümünden elde edilen kalan 6. Y sayısının 11 ile elde edilen kalan 9'dur. Buna göre x çarpı y'nin 11 ile bölümünden elde edilen kalan kaçtır? Dolayısıyla x eşittir 6, y eşittir 9 seçilebilir. <clears throat> X çarpı y dediği için 6 kere 9 54. 54'ü 11'e böldüğümüzde 4 kere 44'ten 10 kalanını verecektir. Bu çarpımın 11 ile bölümünden kalan 10'dur. Diğer bir soru. X pozitif bir tam sayı. Y eşittir 5z artı 7. Z eşittir 6x artı 5. Y'nin 30'a bölümünden kalan kaçtır? Bakın bunu iki şekilde çözebilirsiniz değerli arkadaşlar. Şu şekilde. Bakın burada z'nin eşiti belli. Bu z'nin eşitini buradan kesip yukarıya kopyalarsak şöyle olur. Y eşittir 5 parantezinde z gördüğüm yere bunu yazıyorum. 6x artı 5'i.
Artı 7 var bir de sonunda. Dağıtıyoruz. 30x artı 25 artı 7. Dolayısıyla 30x artı 32 bulmuş oluruz. Bakın y eşittir 30x artı 32 oldu. Bu sayının 30 ile bölümünden kalan dediği için 30, 30'un katı olduğunda kalan vermeyecektir bölündüğünde. Çünkü 30'un katları 30'a tam bölünecek. Kalanı kim verecektir? 32. 32'yi 30'a böldüğümüzde biliyorsunuz ki kalan 2'dir. Buna göre sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir. Diğer bir sorumuz. Evet. <clears throat> A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere 8A artı 4 çarpı 8B artı 10 çarpımının 16 ile bölümünden elde edilen kalan kaçtır? Şimdi bunu da aynı şekilde şöyle yapabilirsiniz. İstiyorsanız A ve B, bakın bunun sonucuna herhangi bir eşitlik tanımlamadığı için A ve B keyfidir. İstediğiniz A ve B değerlerini yazarak sonuca gidebilirsiniz. Mesela buraya 1 yazalım. Buraya da 1 yazalım pozitif tam sayı dediği için. 8, 4 daha 12 çarpı 8, 10 daha 18. 16 ile bölümünden kalan hemen şöyle çarpmadan bulalım. Bölen kalan ilişkisi gereği. 12'yi 16'ya böldüğümüzde 12 kalır. Ama 18'i 16'ya böldüğümüzde 2 kalır. 12 çarpı 2 24'tür. 24'ü 16'ya böldüğümüzde bir kere 16, o da 8 kalanını verecektir. Birinci yol bu. İkinci yol parantez açma. Biraz önce yaptığımız gibi. 8a çarpı 8b 64ab artı 8a çarpı 10 80a artı 4 çarpı 8b 32b artı 4 çarpı 10 40. Bana 16 ile bölümünden kalan sorulduğu için 64 16'nın katı olduğu için bu kalan vermez. Evet, bu kalan vermez, 0 kalanını. Bu da kalan vermez, 0 kalanını verir. Bu da 32 de 16'nın katı olduğu için 0 kalanını verir. Kalanı kim verecek? 40. 40 16'ya bölün bakın. 2 kere 32'den kaç kalanını verdiğini görürüz. 8 kalanını verdiğini görürüz. Evet değerli arkadaşlar, bu dersimizin sonuna geldik. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.